Şimdi hemen e, stokçulukla mücadeleyle alakalı bir konuya geçiyoruz. İlaç sektöründe de stokçuluk iddiaları yankılandı. E, TEİS basın sözcüsü Eczacı Kadir e, Serdar Sofugil konuğumuz olacak. Hemen kendisine bu iddiaları bir soralım. E, hızlı acaba ilaç sektöründe stokçuluk ve e, benzeri iddialarla alakalı şu anki son durum nedir?
E, merhabalar, herkese iyi yayınlar diliyorum öncelikle. E, şimdi biliyorsunuz e, ilaç e, fiyatları e, ilaç fiyat kararnamesine göre belirleniyor. Buna göre e, her yılın ilk kırk beş gün içerisinde ilaç fiyatlarını belirleme komisyonu e, o yıl geçerli olacak, ilaçta geçerli olacak avro kurunu belirliyor. Bu yaklaşık olarak on beş Şubat yirmi Şubat arasına tekabül ediyor ve bu ilaç fiyat kararnamesinde yazılı olduğu için e, fiyatların senede bir sefer güncelleneceği e, çok öncesinden itibaren biliniyor. Böyle olduğu için de ilaç firmaları e, ithalatlarını, imalatlarını e, ve piyasaya arzlarını bu tarihe göre genellikle e, belirliyorlar. E, böyle olduğu için de e, her sene biz e, Şubat ayına gelirken e, Kasım, Aralık ayından itibaren ilaç firmalarından bizim eczanelerimize gelen ilaçlarda bir azalma, bir e, kısıtlama, bir yokluk yaşıyoruz. Şu an mesela e, bazı ilaçlarda halen daha eczanelerimize gelen ilaçlarda kısıtlamalar var. Birer, ikişer, üçer, beşer adet geliyor. Bazı ilaçlar halen daha gelmiyor. Buradaki sıkıntı fiyat kararnamesindeki bu e, belirli olan, senede bir sefer belirlenmiş olan tarihin e, sürekli olaraktan e, değiştirilmemesi, yani güncellenememesi. Bu durum e, ilaç firmalarında bu şekilde bir e, tedbir almaya, kendilerince e, bir e, strateji belirlemeye itiyor.
Peki e, bu güncellemeyle beraber yaklaşık yüzde otuz beşlik bir tabii e, güncellemeden de bahsediliyor. Acaba e, şimdi bu durumda tabii e, ilaç firmalarının, üreticilerin yaptığı bir e, uygulamadan bahsediliyor.
Evet.
Yani stokçuluk ya da işte belli bir oranda sadece mal vermek ya da ilaç vermek konusunda e, işlemlerin devam ettiği belirtiliyor. Tabii burada mağdur olan kesim bir yandan vatandaş, tabii bir yandan da eczacılar. Çünkü siz doğrudan son noktada da sürekli olarak vatandaşlarla e, iletişim kurmakta durumundasınız. Yani e, bu noktada işte o mağduriyetler nasıl ortaya çıkıyor ve e, neler yaşanıyor şu anda özellikle gündelik hayatta?
Şimdi özellikle bazı ilaçlarda, çocuk şuruplarında özellikle antibiyotiklerde ciddi anlamda sıkıntı yaşıyoruz. Bazı ilaçların eşdeğerleri de yok. Yani birebir eşdeğeri olan ilaçlar da değil.
E, böyle olduğu için de hastalarımıza ilacı temin etmekte, bulmakta inanın ki çok güçlük çekiyoruz. Yani e, eczaneler arası takas sistemimiz var bizim. Bu e, sayede eczacılar özveride bulunarak gidip komşu eczanesinden alarak hastasına ilacını vermeye çalışıyorlar ama bunlar e, geçici çözümler, yani pansuman tedbirler. Burada bu e, ilaç fiyat kararnamesindeki tarihin e, biraz daha esnekleştirilmesi veyahut da buna göre bir güncelleme yapılması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü bu e, son iki üç senedir e, yaşadığımız bir sıkıntı. Çünkü daha öncesinde niye yaşamıyorduk? E, döviz kurundaki e, seyir yatay seyrediyordu. Böyle büyük bir fiyat artışı beklenmiyordu. Bu sene yüzde otuz beş civarında bir fiyat artışı bekleniyor. Bu da ister istemez firmaların buna göre pozisyon almasını sağlıyor ama burada mağdur olan eczacı ve vatandaş. Bizim buradan talebimiz e, Sağlık Bakanlığı'nın e, ilaç takip sistemi denilen bir sistemi var. İlaçların depolara ve eczanelere akışını kontrol edip normalin dışında, olağan dışı bir şekilde ilaç akışını kesen firmalar varsa bunlarla ilgili tedbirler almasını istiyoruz.
Peki bu durumda e, vatandaş yaşadığı mağduriyeti nasıl giderecek? Yani e, ilaç bulamıyorsa eğer o anki hastalığı dolayısıyla, rahatsızlığı dolayısıyla acaba nasıl bir yöntem izlemesi gerekecek?
Ee, şöyle bir şey oluyor, yani eğer eşdeğeri bulunan bir ilaçsa o eşdeğerini alıp kullanabiliyor vatandaşlarımız. Bu konuda bütün eczacılarımız, bütün meslektaşlarımız hastalarımıza ellerinden geldiğinden hatta daha fazlasıyla yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ee, bulunabilecek e, bir ilaç ise e, bununla ilgili e, depolar veya diğer eczaneler vasıtasıyla bu sorunu çözmeye çalışıyorlar ama olmayan bir ilacın tekrardan bulunabilmesi ne eczacının ne hastanın elinde olan bir şey. Burada e, kamu otoritesinin devreye girmesi, gerekli kuruluşlara, gerekli firmalara, gerekli e, uyarıları, bildirimleri, ikazları yapması, yaptırımları uygulaması gerekmekte.
Evet, tabii Türkiye çapına baktığımız zaman altmış milyar liralık da bir sektörden bahsediyoruz. İlaç sektöründen bahsediyoruz. Böyle e, devasa bir sektör söz konusu ve e, durum böyle olunca tabii bütün bu hem e, üreticilerin endişeleri hem diğer taraftan da tabii ki burada mağdur olan taraf doğrudan vatandaş da olduğu için o tarafın endişeleri ve tabii yine aracı olan eczacıların endişeleri de yoğun bir şekilde dillendirilip bunlara çözümde bulunması gerekiyor. E, bu noktada siz bir sektör temsilcisi olarak acaba endişenizi nasıl dile getiriyorsunuz?
E, şimdi e, dediğim gibi e, fiyat kararnamesi, ilaç fiyat kararnamesi iki bin dört yılında, on dört Şubat iki bin dört yılında e, yürürlüğe girdi. E, o zamanın ekonomik şartlarına uygun bir şekilde e, ilaç ve eczacılık hizmetinin aksaksız, kesintisiz e, yürümesini sağladı. Ancak son iki üç yılda dünyadaki gelişmeler, bütün dünyayı etkileyen gelişmeleri biliyorsunuz. Yani ekonomik açıdan bir takım değişiklikler olmaya başladı. Burada artık bir artış, yani yatay giden seyir e, bir artış trendine geçmeye başladı.
Bu artış trendi olduğu zaman da e, biliyorsunuz e, ekonomik alanı burası, arz talep dengesi, piyasanın fiyat belirleme dengeleri, e, bir sürü etken devreye giriyor. Öyle olunca da e, firmalar kendilerine göre pozisyon alıyorlar. E, bu durumda ilaç fiyat kararnamesinde senede bir sefer olan güncelleme tarihinin öncelikle değişmesi gerekiyor. Yani senede bir sefer, e, örnek veriyorum yüzde otuz beş değil de senede iki sefer yüzde on yedi buçuk, yüzde on yedi buçuk veya duruma göre yüzde on beş, yüzde on beş, yüzde on, yüzde on gibi bölünerekten fiyat artışları gerçekleştirilebilir. Bununla ilgili yeniden düzenlemeler yapılabilir. Tabii ki bunların hepsi sektör temsilcileriyle karşılıklı oturarak, konuşarak ve bir uzlaşıya vararak alınması gereken kararlar. Burada yapılması gereken bu işin e, hayati bir öneme haiz olduğunun farkına varılaraktan bir an önce e, el atılması gerekiyor. Çünkü dediğiniz gibi hastalar burada birinci dereceden mağdur. Bulunamayan ilaç en pahalı ilaçtır. E, ilaç stratejik bir üründür. E, iktisadi tanımı olaraktan e, yerine ikame ürün konulamayan bir üründür. Telafi edilemez, vazgeçilemez, ertelenemez bir üründür. Bununla ilgili e, yapılabilecek çok şey var. E, yetkililerin bu konuda daha duyarlı davranaraktan gerekli tedbirleri almalarını bekliyoruz.
Kadir Bey, çok çok teşekkürler. Umarız ki bu problem de en kısa zamanda çözülür. Çok sağ olun efendim tekrar.
Ben de çok teşekkür ederim. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, işte ilaç sektöründe yaşanan sıkıntılar da bu şekildeydi. Şimdi